Değerli izleyenler, sırada ise Van'dan derlediğimiz haber turumuz var.
Van'ın İpekyolu Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri İpekyolu Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın'ın talimatları ile endemik gül türlerini içerisinde barındıran Gülistan Bahçesi'nde yeniden düzenlemeler yaptı. Van'ın Saray ilçesinde kontrolden çıkan otomobilin takla atması sonucu bir kişi hayatını kaybederken 4 kişi de yaralandı. Asriyat Van İl Teşkilatı Genç Asriyat Heyeti'ni Van Gölü kıyısında ağırladı. Van'da bir araya gelen bir grup dağcı doğanın temiz kalmasına dikkat çekmek amacıyla Süphan Dağı'na tırmandı. 4058 metre yüksekliğindeki dağın zirvesine yaklaşık 6 saatte varan dağcı grubu burada saz çalıp türkü söyledi. Van Büyükşehir Belediyesi ve İl Sağlık Müdürlüğü tarafından Ulaşım Daire Başkanlığı bünyesinde yer alan otobüs şoförlerine yönelik ilk yardım semineri düzenlendi. Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı Hizmet Binası Konferans Salonu'nda düzenlenen seminerde şoförlere olası bir kaza sonrasında ilk yardımın temel konuları anlatıldı.